Merhabalar, sizlere bu eğitim videosunda taksit planında peşinat alma işlemini göstereceğim. Bunun için faturalarda yeni bir satış faturası oluşturalım. Ünvan kısmından carimi seçiyorum. Daha sonra stoklarımızı seçelim. Birim fiyatlarımı belirliyorum. Daha sonra fatura kapatma işlemini de taksit olarak seçiyorum. Ve kaydet diyorum. Kaydet dediğim takdirde taksit planım tarafıma geldi. Örneğin bu faturamın tutarı dört bin yedi yüz yirmi lira. Müşterim bana iki bin lira peşinat vermek istedi. Peşinat tutarımı buraya belirliyorum. Daha sonra yapacağımız tüm taksitli satışlarımız bizim merkez kasamıza gider. Kasa kodumuzu seçelim. Merkez kasa olarak belirliyorum. iki bin lira peşinat verdikten sonra geriye kalan ücretini de dört taksitte ödemek istedi. Taksit planımı da dörde çıkartıyorum. Daha sonra kaydediyorum. Carime geliyorum. Carime kontrolünü sağladığım takdirde burada taksitli satışlarımın detaylarını kontrol edebilirim. Aynı zamanda kasalara geliyorum. Merkez kasamda da az önce yapmış olduğum tahsilat işlemini kontrolünü sağlayabilirim.